Bunları yaparken ne düşündün? Her zamanki gibi doğruyu yaptığını mı? Onların yanına gittiğini babaanneme söylemeliydin. Ona söylemiş olsaydın bunlar yaşanmayacaktı. Umursamazsın, acı çekmiyorsun. Ama ben yaparım. Sen Gauri'yi düşündün. Beni düşünmedin. Kendimi çok kötü hissettim. Söylesene. Babaannem seni azarlarken o kadar kötü oldum ki. O seni azarladığında ben ağlamaya başladım. Bazen babamla ve seninle ilgilenmediğimi düşünüp kendime kızıyorum. Babam hasta olduğunda kimse onunla ilgilenmiyor, su bile getirmiyorlar. Eğer azarlanırsan kimse için önemli değil. Hayatımızla o kadar meşgulüz ki bizimle ilgilenenleri umursamadan bir köşeye atıyoruz. Ama bu çok bencilce.
Yeter, yeter, yeter. Kimsenin beni umursamadığını kim söyledi ha? Ishaani Parekh'in gözlerindeki bu yaş seli bu kızın beni ne kadar önemsediğini gösterir. Devarş ve Pratik beni aramak istemediler. Benimle ilgileniyorlar. Senin baban. O bana çok güveniyor. O da ilgileniyor. Hadi söylesene. Eğer ben Gori'yi kurtarmaya çalışmasaydım, peki Ishaani'yi böyle ağlarken görebilir miydim? Babanın arkamda durduğunu nasıl anlardık? Hayır. Bu evde hakarete uğradım. Aksine bugün onur duydum. <laughs> Sana kaç kere söylemem gerekiyor? Senin baban gözyaşlarından nefret eder. <laughs>
Şimdi oyunculuk yapmayı bırak. Kendini kötü hissediyorsun. İyi hissetmen için bir şey getirdim.
Ya peki ne getirdin? Benim için mi? Ne getirdin söyle hadi. Sunny? <laughs>
Sunny'nin filmlerini seviyorsun değil mi?
Evet, onu severim. Çizgi film izlemeyi de.
Öyle mi? Ne zaman?
Ara sıra. Ne zaman ağlasam çizgi film izlerim.
Ranveer.
Aa!
Biliyor musun? Seninle kavga etmeyeceğim. Sana ders vereceğim. Şimdi filmini izle ve bunların tadını çıkar.
Söylesene. Bu filmleri nasıl ayarladın ha?
Çok basit. Video kütüphanesini aradım. Ranveer'in asistanıyım dedim. Ve Sunny'nin son filmini istedim.
Asistanın mı? Demek asistanın asistanı. Sen çok iyi birisin.
Yiyecek misin, götüreyim mi?
Hayır hayır hayır, olmaz. Sunny ile benim arama kimse giremez. <laughs>
Tam bir delisin.
Ishaani. Teşekkür ederim.
İki arkadaş arasında teşekkür olmaz.
O Ranveer'den özür dilememi mi istiyorsun? Sen aklını mı kaçırdın oğlum? Hayır, olmaz. Bunu yapmayacağım.
Anne, bugün olanlar gerçekten çok kötüydü. Ben de karar verdim. Köydeki borçlarını ödemek için onlara para vereceğim. Onlara bu parayı verirsin ve özür dilersin. Onlara senin büyüklüğünü göster anne. Lütfen anne.
Aman tanrım, öyle mi? Evet. Teşekkür ederim. Miteş! Bizim Kitty'den son dedikoduları aldım. Robin'in kardeşi tüm paraları alıp gitmiş.
Ne?
Çok fazla düşünme. En azından paraları vardı. Bu evdeki her şey Harşat'a ait. Bizim hiçbir şeyimiz yok. Çocuklarım ve ben beş parasız kalacağım.
Ama Çetu.
Ha evet. Şarman'ı zengin bir aileyle evlendireceğiz. O kadar çok çeyiz alacağız ki hiçbir eksiğimiz kalmayacak.
Çetu, lütfen dinle beni.
Sadece konuşuyorsun. Her şeyi ben düşünüyorum. Gelini bulacağım, düğünü yapacağım, giysi ve takıları alacağım. Tüm bunları ben yapacağım.
Çetu, neden peki tüm konu takılara geliyor?
Çünkü eğer takı takarsam zengin ailelerden teklif alırız. Sen bunu hiç anlamıyorsun. Tabii. Çünkü sen beni kıskanıyorsun. Ben çok güzel bir kadınım. Güzel kıyafetler ve takılar takarsam genç görünürüm. Böyle olursa ne yaparsın?
Nasıl yani?
Dur anlatayım. Bir partiye gittiğimizde insanlar ne diyor biliyor musun?
Ne? Ne?
Diyorlar ki buraya babanla mı geldin?
Baba mı? Babana benziyor muyum?
Evet, öyle görünüyorsun. Görüşmeler, toplantılar, anladın mı?
Hayır.
Tamam. Ben gidiyorum çocuklarımın yanına. Beni asla anlamayacaksın. Gençlerin yanında ol ki genç kalasın. Görüşürüz.
Ey yüce Tanrım. Lütfen çocuklarımı ondan koru. Baba mı? Hayır.
Dün oğlum Harşat yanıma geldi ve senden özür dilememi istedi. Affet beni. Ben büyük bir hata yaptım değil mi?
Hayır büyük hanım, benden özür dilemenize gerek yok.
Öyle mi? Ama ben sana hırsız demiştim. Seni aramalarını istedim. Ve bunun için çok üzgünüm. Ben çok özür dilerim. Üzgünüm. Harşat bana dün dedi ki köyünüzden borç para almışsınız. Bu doğru mu? Keşke bana söyleseydin. Şimdi lütfen bu parayı alın.
Ama efendim bu para...
Özür dileyerek kalbimdeki yükü hafiflettim. Sorumluluklarımı asla hafifletemem. Şimdi bu parayı al ve kredini öde.
Çok teşekkür ederim efendim.
Büyük hanım, bu parayı size yavaş yavaş öderim.
Buna hiç gerek yok oğlum. Sen bunu düşünme. Senin kendine saygın var. Kimseden para almayacağını biliyorum. Yükünü hafifletiyorum. Bunları boş ver. Bu para karşılığında senden bir şey isteyeceğim. <laughs> Sana fazladan iş yapmanı söylemeyeceğim Ranveer. Sen çok iş yapıyorsun. Çok çalışkansın. Unuttum. Senden ne isteyeceğimi unuttum. Doğru mu gördüm? Amba'nın burada olduğunu bilmiyordum. Evet, Amba burada çalışabilir. Ne oldu? Yanlış bir şey mi söyledim?
Hayır büyük hanım.
Bu çocuk da odada yapayalnız kalıyordu. Canın sıkılmıyor muydu?
Evet büyük hanım.
Buraya senin yanına gelip bize hizmet ederse parayı iade etmen gerekmeyecek. <laughs> Değil mi? Siz mutlu olacaksınız, biz mutlu olacağız. Zaten Amba da bu evin kurallarını herkesten iyi biliyor, değil mi? Öyleyse yarın başla.
Efendim, sağ olun. Tüm sorunlarımı bir anda çözdünüz.
Seni düşündüm. Kalbim çok iyidir. Biz olmasak sen ne olacaktın? Kim ilgilenecekti?
Anne, gel. Sana evi göstereyim. Çok uzun zaman oldu. Burada her şey değişti. Hadi.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merak etmeyin. Ben avukatla görüştüm. 20 gün içinde hakkınız olanı alacaksınız. Üstelik Şarman da avukat. Sana yardım edebilir.
Ben düğününüzde burada değildim. Ama şimdi kardeşime karşı sorumluluklarımı yerine getireceğim.
Bu sorunu en kısa sürede çözeceğiz. Her şey düzelir.
Sorunu hallettik. Tadını çıkarma zamanı. Önümüzde 20 gün var. Bu sürede parti yapıp eğlenelim. Yeni açılan yerleri ziyaret edip doyasıya eğlenelim.
Hey gençler! Neden bahsediyorsunuz?
Hiçbir şey anne. Ben Gauri'nin düğününden sonra kilo verdiğini söylüyordum sadece. Değil mi anne?
Çok tatlısın. Bakın size ne söyleyeceğim. Beni gruba alsanız da beraber sohbet ederdik.
Peki anne.
Ne?
Benden utanma Pratik. Bende ne şakalar var bir bilseniz. Gruba alırsanız size anlatırım.
Çok iyi fikir. Beni de gruba alın. Grup yöneticisi kim? Gruba lütfen onu da ekleyin.
Çok tatlısın. Kim? Kim söyle?
Şarman abi.
Söyle, evet. Telefonunu ver.
Hadi ver.
Hadi çabuk beni eklesene.
Hey, ne oldu? İyi misin?
Evet, her şey yolunda. Aslında dediklerinle ilgilenmiyorum.
Ama ben seninle ilgileniyorum. Beni dinle.
Çirag, bir şey ister misin? Sabahtan beri buradasın, bir şey yemedin.
Hayır teyze, iyiyim. Teşekkür ederim.
O halde bir kahve iç. Ishaani iyi kahve yapar.
Öyle mi? O zaman o kahveyi içmem gerekiyor.
Ishaani, lütfen git ve Çirag'a kahve yap.
Ama anne biliyorsun.
Ishaani, hemen dediğimi yap hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.